Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümle beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar beleş sandıklarımızı ve klan savaş sandığımızı açacağız. Onun öncesinde evime döndüm artık, yeter. Yazıyorlardı gene e, Erkan abinin evine gittiğim gibi. Mülteci misin kardeşim, evine döndü. Döndüm arkadaşlar. E, patates piksel facecam kalitesi, yine oyun kalitesi yine çok iyiydi, sıkıntı olmuyordu ama facecam kalitesi gerçekten çok kötü oluyordu. Biliyorum, ışıklandırma kötüydü, o kötüydü, bu kötüydü. yüz kırk dört p hatta yetmiş iki p ile bir E, kalite oluyordu. Bunun için kusura bakmayın. Zaten söylemiştim bunu en başta. Siz de anlayış göstermişsiniz. Adamsınız. E, fakat eve geldim şimdi. Fakat biraz hasta olmuşum. O kötü oldu gerçekten. E, yağmur falan vardı. E, hava soğuktu. Ben de Tarzan gibi arkadaşlar sadece tişörtlerimi götürdüm. Uzun olaraktan yazlık şeylerim vardı. E, uzun kollu gömleklerim vardı. O da iki taneydi. Birini hiç giymedim. Birini giydim. Yine de baya kötü olmuşum, hasta olmuşum. Neyse arkadaşlar, canımız sağ olsun, artık nane limonu aban arayacağız. Burada da hava yağmurlu Osmaniye'de. Neyse, lagalugamızı keselim ve sandıklarımıza başlayalım arkadaşlar. Bakalım, bayağıdır da oyunda böyle günlük taç sandık kasmıyordum. Videolar için falan giriyordum ancak. Öyle yani arkadaşlar. Şu altın sandığı açalım. Bu ne, fırın geldi, kraliyet devi geldi, havan geldi, en sevdiğim kart. Ve klan savaş sandığı bana bu sandıklardan hiç efsane bir kart gelmediği için, buna da gelmeyeceği için hiç umurumda değil. Altın geliyor bir miktar. Bunlara sevindim, buna çok sevindim. Buna çok sevindim. Gelmeyeceği için. O! O! <laughs> Oğlum gelmez dedik geldi ya. <laughs> Gelmez dedik geldi ya. <laughs> Ben sıradan patlatmalı dedim ha. Bak sevmem kıvılcımı, hiç istemem. Yani kullanmam ama efsanevi kart, efsanevi kartlar arkadaşlar. Vallahi çok hoşuma gitti ya. Lan yüz otuz beş tane vermiş orada. Ben otuz beş tane sandım arkadaşlar. Vallahi billahi. otuz beş tane minyon verdi sandım. Dedim ki buradan işte biraz daha patlatacak. En baştakileri çok patlatmadı diye. üç tane Pekka. Abi çok güzel ya. Verdiği kartlar da çok güzel. Efsanevi kartı kötü olsa da olsun, önemli değil. Efsanevi kart sonunda aldım. Ölsem de gam yemem artık. Allah'ım çok rahatım gerçekten. Aşırı rahatladım. Çok mutlu oldum. Dur, Royal haberlerine girme. Kıvılcım. Bu arada bir tane daha kıvılcım gelirse kıvılcım da arkadaşlar. Yok lan olmuyor, dur. Daha var ona. Dur, dur bakayım. Kıvılcım zaten üçüncü seviye oluyormuş ki bu. üçüncü seviye oluyor. Bu üç daha tam on olması lazımmış. üçüncü seviye oluyor. Vallahi çok güzel oldu ya. Efsanevi karta geldi Klan Savaş sandığından. Bu arada ben Klan Savaş sandığından bir buçuk kastım arkadaşlar. <laughs> Videolarda girdim sadece, oynadım. Video dışında oynamadım. Bir buçuk kastım. Geldi şimdi dedi ki lan ben elli kastım gelmedi. Allah sen cezanı vermesin. Çok mutlu oldum gerçekten. Huh! Evet. Ee, bu sand sanırsam var mı başka çıkarmadım? Bu sandıktan da efsane çıkardık için rahatladı. Bu deste önce arkadaşlar birinci destesi daha önce görmüşsünüzdür. Şunun yerine dev kullananlar vesaireler de vardı. Ben birinci kullanmayı düşünüyorum. Biraz sandık kasalım. Sandıklarım hiç yok arkadaşlar. Uzun süredir oynamadığım için diyecektim ki. Quay zero nokta yok. Alt tire nokta bir şey bir şey işte. Boring. <laughs> Tornado Kamen'in Tornado demiş.
Biraz bekleyeceğiz. Onların ikisi de gitti atladı. Şimdi sakin, tamam. Yani o da iyi vurdu ha, iki tane ruhla. Yani sol tarafa daha çok vurdu. İlginç. Hmm, oyna bakayım kardeş. Daha bizim elimizin dönmesine çok var iksir olarak da. Bu nasıl deste oğlum ya? Dırırırıt. Çok mutlu oldum. Vallahi çok mutlu oldum. Böyle tatil yaptım zaten, böyle bir e, şeye attım üstüne arkadaşlar. Bir rahatladım. O yüzden de mutluyum. Hani böyle insan gerçekten sürekli sürekli aynı şeyi yapmaktan çok sıkılıyor. Yani böyle tatil falan insanlar insana dinlendiriyor arkadaşlar. Onun için de çok mutluyum. Güzel bir tatil geçirdim. Silahşör acelen ne? Adamsın silahşör. Aa fake. Fail attım ya yıldırımı. Tamam çok güzel. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Her şey iyi gidiyor. Bizim lehimize gidiyor. Çok güzel. Adamı kontrolleyebiliyoruz, savunabiliyoruz. Huh. Gönder delikanlı. Nesi var acaba bu adamın atak kartı için ya? Ya kardeşim sen hayırdır ya. Sen şuraya gel bakayım. Gel bakayım şuraya bir. Sol kule çalış. Sol kule öldürme. Vallahi dayı. Bir şey diyeyim mi? Hiç umurumda olmaz. Karşılıklı yıldırımlaştırık vallahi. Hiç hiç. Mesele değil. Şşt. La fail attım. Hayır hayır hayır. Abi hayır ya. Şaka gibi var ya. Ya gittik fail attık ya. Yıldırıma seksenlik olduk.
Vur kardeşim. Vur ki. Bir tane daha. İşte bu. Ha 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 ha. <laughs> Valla hata da yaptık ama bugün şans bizden yana arkadaşlar. Hata da yaptık ama bugün şans. Bakın ta bir gün on iki saat önce oynamışım. Adamın atak kartı yok. Gerçekten çok ilginç. Çok ilginç bir deste. Savunim yıldırımlıyım. Savunim yıldırımlıyım mantığındaymış. Fakat bize oğlum sekiz bin maç kazanmış. Manyak ya. Böyle sekiz bin maç mı oynadın ya bu tarz? Neyse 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 neyse. Mizya tasavvuf. Bu video birazcık kısa olabilir arkadaşlar. Çünkü bunu yani daha yeni sabah geldim işte geç saatte kalkıyorum yüklemesi şuyu buyu falan derken çok şey olmasın. Bu sandığı da açmış olalım diye düşünmüştüm. Vur lan bir tane. Ada. Bekleyeceğim. Vurdu mu lan onlar? Adam öküz gibi vurdu ya. Barbarlara bak. Allah'ım desteği kes ya. <laughs> Şaka gibi ya. Tamam abi. Tamam. Lan gene mi döndü ya? Ah vurdu. Bak bombacıya bak, bak bombacıya bak, bak bak manyak bombacıya bak. Nereden bomba atıyor? Vallahi kardeş sen onlara büyük ihtimalle minyon sürüsünü atacaksın. Gönder minyon sürüsünü. Atmadı ya. Bir. İki. Kuleye taş at. Kuleye taş at. Adam. Öfke mi basacaksın? Öfke bastı. Allah'ım öfke bastı ya. Kule gitti ya. <laughs> İlginç. Gerçekten çok ilginç bir deste arkadaşlar. Huh. Tamam abi. Sıkıntı yok. Abi nasıl bu kadar seri dönüyor bu deste ya? Çok ilginç yani. Mesela burada sıkıntı şu diyecektim ki. Şimdi şuradan gidelim o zaman bir de.
Vallahi arkadaşlar. üç taş mı yedik? Ya üç taş yedik ya. Ha çok ilginç deste ya. <laughs> Harbi diyorum. Çok ilginç de oynayamadım ya bu rakibe karşı. Bombacı falan var. Çok psycho bir değişik bir destesi varmış ya. İlginç. Neyse bir maç daha girelim. Ya yakalasak aslında elimizde kartlar vardı. Hani minyon sürüsünü eritecek kart vardı. Barbarlar eritecek kart vardı ve hepsinde de iksir takasında artıya geçebiliyorduk. Fakat yapamadım yani. Olmadı. Denk gelmedi. Neyse sağlık olsun. Bizim efsane kartımız çıktı oğlum. Ne yapacağım? Oh be yaşadı. Vallahi yaşadı billahi yaşadı. Yoksa bak da vuruyor vuruyor vuruyor. Bak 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 bak. dört iksir bir gelse var ya canavar gibi olurdu ha. Vallahi dört iksir gelecekti ki. Dur oğlum dur, kırlama dur kırlama dur. Ah be Tomruğu atmayacağım ya. Bir tane daha vur. Adı. O ne oğlum ya? <laughs> Hepsi kuleye mi girdi? Vallahi hepsi kuleye girdi. İlginç, gerçekten ilginç. Neyse neyse tamam sakin. Orası beş yüz otuz kaldı. Ee, Yıldırım ve Tomra gidiyor. Eyvallah. Bu sefer giderken elit barbarları göz önünde bulunduracağız. Daha iksirimizi mantıklı kullanacağız arkadaşlar. on üç tane burada elit barbarı bak yarın ha. Gel abi. Gel abi tamam. Gel abi eyvallah. Tamam. Gel babacım. Güzel. Gerek var mı ona? Yok. Güzel. Vurabilir miyim acaba diye düşünüyorum. Hani yıldırımı kullanmak istemiyorum. Vurursun herhalde bir tane. Adam. Güzel. Çok güzel hem de. Harika. Fevkalade fevkalade. Büyücü yıldırım harcamamıza da gerek yok. Ve arkadaşlar şuradan şunu gönderelim ve işimizi bitirelim. Tertemiz. Tertemiz birinci kulemizi aldık arkadaşlar. Şu an durumu eşitledik. Sakin kardeşim. Sakin. Geçecek. Bunlar da geçecek.
Şimdi. Tamam, iyiyiz. Hoş gidiyoruz. Atlamayın evlatlarım. Çok güzel. <clears throat> Pardon. Çok güzel. Temiz. Harika. Baba sen ne yapıyorsun ya? Biz buradan kuleye gidiyoruz ama vuruyor ama. Sen yani hayırdır? Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Deste gerçekten güzel. Ben zaten iki tane alana, alan hasarlı kart ve bir tane de e, teşekkürler ve bol şans dileyelim. İki tane alan hasarlı kartı kasırga kullanmasını gerçekten çok seviyorum. Ee, bir tane de arkadaşlar e, efsane kart çıkması gerçekten çok güzel oldu. Çok eğlenceli bir bölümdü benim için, e, dönüşüm şerefine gayet güzel oldu. Efsanevi kartım ve dönüşümün seviyesine, şerefine videoyu eğer beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve günlük gelin Clash Royale videolarından haberdar olmak için kanalıma da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın, hepinize iyi günler ve bay bay.